Tütün pırçaklarına Dere subonu beluz yedik.
Bunu şey dikirin, sıvı kafa dikirin.
Tole her yeke ise giredir.
Bir bekle.
Yavaş yavaş bakın.
Nereye gittim? Evde temizlik yaptım.
Üzüntüne.
Sen ne yaptın Leman abla? Bağını bahçeyi nasıl yaptın?
Urfa'daki nasıl oldu?
O hemşire. Onun okuması oldu. O bir yıldır
Bu evli mi bekar mı?
O da bekar.
Yolu yaman, vay vay yavrucuğum. Kalk gidelim anneme, anam evlim, kalk gidelim anneme, anam evde ağlıyor.
Tarım işçisi olarak başladım. Tarım işçisiydim. Kursa gittim, ustalaştım. Şimdi aşı ustasıyım. Bize daha önce gitmeyin, yapamazsınız, bu erkek işi, ama biz istersek yaptık. Daha iyisini yaparız. Yapmaya başladık.
Ki zorluğu var ama e, ağaçlarımız yetiştikçe, aşılarımız tuttukça biz bu işten zevk alıyoruz. Hoşumuza gidiyor ve mutlu oluyoruz.
Valla beş yıldır ben buraya gelmişim.
İşte aşı öğrenmeyi. Önce bademler yaptı, sonra şey ceviz yaptık. Yavaş yavaş öğrendik. E, o zor değil, insan öğrensin de zor değil. Öğrendik zaman zor değil.
Normalde erkeklerin yaptığı bir iş olarak bilinir ama ilimizde fidancılığın gelişmesiyle beraber fidan yetiştiricilerimizin desteği ve il müdürümüzün desteğiyle kadınlarımız bu işin kursunu aldı. Şu anda düz tarım işçisi olarak çalışan kadınlarımız aşı ustası oldular. Bu da nitelikli eleman vasfı demektir. Aranılan eleman vasfı demektir. Aşı tutturmak zordur. Kadınlarımız bu konuda çok başarılı. yüzde doksan beş aşı tutturma oranına sahipler ki bu da aşılamada çok yüksek bir rakamdır. Kendilerini çok tebrik ediyorum.
Önce daha önce erkekler bu işi yapıyordu, aşı işini. Daha sonra da bu bacılarımız tarım işçisi olarak geldiler. Biz baktık ki bu işe elverişliler, eğilimleri vardır, bu işi yapabilecekler. Bu işi yapabilecekler. Biz bunları öğrettik. Arkadaşlar da işi öğrendiler.